Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çakma Brawl Stars oynuyoruz. Mesela oyunda bütün kutular bedava. Açıyorum. Bu bedava bir tek. Mesela burada altınla ne alabiliyoruz göstereyim mi? Bakın. Bakın altınla elmas alabiliyoruz. Göstereyim. Bakın. Bakın altınla elmas alabiliyoruz. Elmasla altın alma var. Onun bir şey demiyor. O var hala. Abi altın elmas alabiliyoruz. 20 elmasa ne alabiliyorum lan? 80 elmas. Hemen kutu açalım. Altın biriktirelim. Savaşçı çıkıyor lan. Bas. Oo. Aha. Rosa. Be. Ya bu da böyle. Ses çıkıyor bir de. O efsanevide çıkan ses. Hadi bir çıkar mı? Hadi. Gelir mi? Hadi lan. Bre. Bre. Games diyor. Ana. Aa, bunu alacağım. Ve 3 tane mega kutu veriyor. 145 elmas falan veriyor. Oyna. Bakalım ne gelecek. Bre. 18-36 vardı. Hemen bir tane daha nasıl bitikeriz. Benim bilet... Oğlum orada bilet bile var lan. O videoyu da şey alacağım. İnterneti açalım hemen. Tamam, interneti açtık. Açıldı mı? Tamam, şimdi shop'taki şu videolu şeyi alacağım. Geliyor. 3 tane omega kutu. 3 tane. Al. Heh. Oğlum 3 tane mega kutu geliyor. 3 tane omega kutu geliyor. Ne oluyor lan? Oğlum lütfen ver lan. Vermezse oyunu döverim. Reklam uzun geldi. Oğlum reklam bitmeyecek mi? Oğlum ne zaman biteceksin? Oğlum ben girmiyorum. Var mısın? Bir dakika ışığı açacağım arkadaşlar. Tamam. Ama hala video bitmedi lan. Heh. Yapıştır zor. Geliyor. Bir dakika interneti kapatalım. Kaç yazdı merak ettim. Evet. Oo 3 yazdı. Evet. Ben Omega'dan 3 yazdı.
Ya bir elmas verdin, yürü git. Bir tane daha açıyorum. Yine çıkmadı. Oğlum bu ne kadar şanssız. Ben mi şanssızım ya? Bence ben şanslıyım arkadaşlar. Bu nasıl çıkmadı ya? Bunu alabiliyor muyuz? Ana alalım. Peki. Sese bak ya. Hemen şu kutuları açalım. Elmas alalım. Aha. 3 yazarsa çıkıyormuş. Anladım. 3 yazarsa. 3 yazarsa çıkacak. Yapıştır. 2 yazdı. 3 yazsın abi. 3 yazsın. Yapıştır. 3 yazmadı. Kaç yazdı lan? Ne oldu? İnternet kapattım, hala reklam çıkıyor. Buraya. Çarpı. Hadi çarpı gelsin. Ya yüklemeyeceğim ya. Hep böyle çıkıyor. Yüklemek istemiyorum. Yapıştır. Yapıştır. 2 yazdı. Yapıştır. 2 yazdı. 2. Buraya. Yine mi 2 ya? 3 yazsın. 3 yazınca çıkıyor. Oh, 3. Birim parlayışına bakacağım. Birim parlayışına bak. Bu ne lan? Grif. Burası bakış ya. Ulan Grif çıktı ya. Bre. Bu oyuna girme şeyi ne alaka? Ana. Oğlum ben böyle sınırsız kutu kasarım. Oo beleş. <laughs> Ne oldu? Oha. Ne yaptım ben? Şuraya bak. Kutular birikti. Gitar. Eğer büyük kutudan 4 yazarsa çıkıyor. Mega kutudan 6 yazarsa, savaş kutusundan 3 yazarsa çıkıyor. Colt var. Yapıştır, devam. Oha, 3178 olmuş. Alalım. Elmas. Beleş elmasla. Ha. 180 elmas. Onu bırak alırım lan ben. Yapıştır. Yes. 180 elmas'a ben ne alayım? Orkina. Omega kutu almayacağım. Savaş çıkmıyor. Brapas mı alsam? Yok. Şuradan ilerleyelim.
Ne alalım ben? 230 elmasla ben şunu alalım. Geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Hiçbir şey. Açmasaydım. Mega kutu açıyorum, 6 yazdı. Geliyor. Yapıştır. Jackie. Bre. Abi Jackie vermiyor. Çok kötü. Bir tane de büyük kutu açayım şöyle. Gelmedi. Hadi savaş kutusunu açtırıyorum hadi. Hadi gel. Sana. Ya şunu şuraya alayım. Bas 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 bas. 2 yazdı. Daha hala 2 yazıyor. Bu ne oğlum, 2 yazıp duruyor. Ben şunu şuraya alayım. 2. B. Bir 3 yazsın. Bu ne lan? Ben nereye girdim? Ha, savaşçılar. Yeni savaşçım var. Aa, bana gelen yeni Chester falan var mı? Mandy falan. Chester, Mandy onlar falan var mı? Bakalım. Gray var, tamam. Chester var. Ana Mandy var. Mandy oyuna gelmedi. Mandy duruyor. Deneyebiliyor muyuz? Normal bir hasarsı yok ama. Hay Messi. Hadi 3 yazsın. Hadi 3 yazsın lütfen. Buraya. Ya Supercell lütfen. Ya. Oyun Supercell'le ilgileniyor mu bakayım? Yok. Abi internet kapalı, hala reklam çıkıyor. Ama reklamdan çıkınca ben hile biliyorum. Çıkıp geri giriyorsun. Yani çıkıp bakın. Çıkıyorsunuz. Geri giriyorsunuz. Hı? İşe yarıyor bu taktik. Ya reklam çıkmasın abi ya. İstemiyorum ben bu uygulamayı yüklemek. Alıyor da bu artık. Girelim. Adamlar kaç kupa lan. Şimdi ben size göstermeye hazırım oğlum. Bre.
Yapıştır. Bin kaç kupa oluruz artık bilmiyorum. Yapıştırıyorum valla. Şunu şuraya alayım. Bunun Brawl Pass'ta neler gelmiştir şu an. Kaç altınım oldu lan? Oo, abi bir tane daha gireyim. Çünkü yuh! Şuraya bak cennet. Koltuğu alalım. 5 elmas. Boş ver. 80 altın. Altın gelsin. Şimdi size IQ göstereyim mi IQ? Şimdi 55 elmasım var ya arkadaşlar. Bakın IQ'ya bakın IQ'ya. Aa, 1250 elmas mı? Oha. Benim kaç altınım var? Çok az. Şuraya gidelim bu yapası. Bunları mı kazandık biz? Kutu açmaya devam. Hadi 3 yazsın sevinek lan. 3 yaz gari. Oh! 3 yazmıyor. Bu oyunu kim yaptı? Bu oyunu kim yaptı? Ay bu oyunu kim yaptı? Sen çok gıcık yapmışsın yani. Bir 3 yazmıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Mesela şu var ya nerede? 5500 altına 380 elmas alma var ya. O şimdi 5500 elmasım olsun mu? Hadi. Hop. Ha bu kadar yapabildim.
Yani demediği yer, adam demeden geçiştirildiği yerler oluyor yani.
<laughs> 2075.
Bunu da ben de yapamayayım.
Bre.
Öyle olmaz böyle diye olur diye hani itiraz edeyim bazı yerlerde.
2075 ne alabiliyor? Alamıyoruz. Neden?
İyi de bu adam
Hadi.
Ondan da mı şey değiller bilemedim ben ya.
ay yaptığı şeyi
Aa 250 alması alabiliyoruz.
ya sana sonuç o iş bittikten sonra adam niye böyle ördünüz falan filan demiyor mu?
Aha. Bike var.
Ya onlar mal sahibi çakma işte o şeyleri.
Kostüm alabiliyoruz.
Mal sahibi görse çekse iki bir olsa insan olur zaten.
Bakayım. 99 elmas var.
Yani sıvalandığı için belli oluyor.
Çok sonra elmas. Evet, bir de burada bitirdi.
Yani tabii ki su için belli olmuyor.
Bay bay.